Ähliňize salam dostlar. Gülmek ömürden atly sayfamyzyň birinji bölümine hoş geldiňiz. Bu sayfamyzda hemmämiziň ýüzüni güldürjek gyzykly gülküli videolara siziň bilen seyretmekçi. Onda näme hemmämiz birlikde videomuza geçelim. Işinde tecrübeli bir bu da. Hay senin. Hay senin. Ay tövbe. Of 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 of. Deňemäň şuňa akylsyz zatlary. Deňemäň boljagyňyz şu. Bu da uzak bökme ýaryşy. Uf. Uf. Meň pikirimçe bu ýaryşy gazanandyr, sebäbi başgalardan birazrak daha tapawutly boldy. Halyna seret. Aý, näme etdiň? Assarak. Uf. Ortalygy garyşdyrdy, gaty gorkunç bir zat orta çykdy ortalykda. Bir soňrakysyny. Aha, näme etdiň? <laughs> Ya oyun birine ediler mi ya? Aha. Näme etdiň? Ay. Ýawaşrak gel daýy. Näme etdi bu videoda? Şanssız. Aha. Sallanma gittin biriňiz. Of. Oh, asarak. Sen näme etdiň? Oh. Asarak gel asarak. Al sana. Al sana. <laughs> Akıllı ol. Näme etjek bolýaň? Akylly bol. Akylly bol. Ha. <laughs> Gelýär üstüňde. Al sana. Ya gitti. Ay. Sen näme gülýäň?
Sen näme gülýäň?
Hemmesi gynandy, gaty gynandy. Ullakan tortumuz gitdi. Men hem gynandym. Ýöne sen güldüň.
Ýöne sen güldüň. Ýöne sen güldüň.
O tizligi nirden alýar bu adam? Of. Asara gitdi. Ýarylýaň şu wagt, ýarylýaň. Uuu. Ýok, ýarylmady. Gaty gowy girdi birem. Al sana.
Of. Bu videoların arasında gülünmeyecekleri var. Gülmäň, gülmäň dostlar. Aslında bunun gülünýän bir video, gülküli videolar çektik ama arasında çykýar bir iki sanysy. Gülmäň, adamlar suwuň içinde galdy. İşinde tecrübeli bir bu da. Hay senin. Hay senin. Ay. Al. Ezdin yukarıdakileri. Ezdin, ezdin. Envelid ettin adamı. Ha. O sen, o sensin lan. Uf. <laughs> Ya şular näme etdi, uruşýarmy? Ha, tortlar şu şey biri biri. <laughs> Ya şuň etýän hereketine seret. Beden garraýa, göwün garranok diýenleri bu videodaky bolsa aýtyp bereme. Of, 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 of. Deňemäň şuňa akylsyz zatlary. Deňemäň boljagyňyz şu. Bu da uzak bökme ýaryşy. U. Uf. Meň pikirimçe bu ýaryşy gazanandyr, sebäbi başgalardan birazrak daha tapawutly boldy. Näme etdi? Ha, bu oýny hemmäňiz bilýändirsiňiz. Bunlar aslynda stanoklaryň kömegi bilen alýarlar, ýöne bu adam goýberäpdir içine. <laughs> Sizleň etmän işiňiz ýok. Bu näme? <laughs> Bu videoda ylgaýanlar bilen birden ylgaýan bir kameraçy ne dostumyz bar. Ýa sen seçen bolýa. Hiç bir zat diýmeli, seredeli. Kamerasyny gyra goýup, özi şul ylgaýanlar bilen ylgan bolsa gaty şöhratly bolardy. Sen astarak, astarak, astarak gel, başyňa bir de of. <laughs> Ya şu sen çekil iň soňunda suw gutarýar, özi durýar, sen durdur bilen ony. Bunda näme bolýar? Ýa onuň üstündäki duran bir zat. Bunlar, bu hayvanlar aslında e, bilgeşleýin etmeýän bolup biler, ýöne gaty gülkünç bir e, waka orta çykýar. Yzyna seredeli.
Yo. Ha bolmaz, zorlama. <laughs> Hey, gidenok. Bu videomuzda e, gaty gorkunç bir ses gelýär arkadan. Of. Näme ayak ayağa e, urşan bir janlyny görersiňiz. Hmm. İkisiniň göwresi deň eken. Bular näme etdi? Köp. Iýmitiň üstünde gaty gorkunç bir hereket orta. Hop. Hop hop. Bu näme? Ay. Etýän hereketlerine serediň. Bu aşyk däl. Muňa başga bir zat diýeli.
Muňa başga bir zat diýeli.
Halyna serediň. Ay, näme etdiň? Bir assarak. Uf. Ortalygy garyşdyrdy. Gaty gorkunç bir zat orta çykdy ortalykda. Bir soňrakysyny. Näme üçin iýmit açjak bolýar? San balyklaryň sany tüweleme gaty. Uf, uf, uf. Bir sany kiçijik zadyň üstünde mi şuňa hereket? Aşk. Näme etjek bolýar? Uf. <laughs> Assara git. Bu videomuzdaki bu ýaryş, ýaryşym näme zat bu? Endamymy gyzdyrýarlar. <laughs> Geçirilýän hakykatdan bir ýaryş bolsa bu gazandy. Hiç hili şübhäm ýok. Hmm. Näme etdi? Balygyň geldimi? Balygyň geldi. Of, of. <laughs> Balygyň geldi, ýöne garmagy bilen bile alyp gitdi. Näme etdi? Şarlar ele ýöne gaty gülkünç we gyzykly bir zat bolupdyr. <laughs> Gözleriňe dönüp. Hereket gaty alsana. Başgalarynyň seredip bilmeýän bir jansyň üstünde gezelenç. Nähili bolýar? Sana seslenýär. O. Hiç zat. Suwsuz galypdyr. Ogurlygy bilen göz aldy. Hereketleriňe döneýin. Bir dönem ay. Elindäki nämekä diýip geň galmaň. Pişigi, güjügi ýok bolmaly ol ýurduň. Ýogsa bulam böyle çäresi galmazdy. Hadi seredeli. Aha. Bükünü dolduran bir adam. Ya hayvanların eline şuňaly e, oyuncaklar vermeyin. Şar nerede görüpdür? Ha, yarılacak şu adam korkar ondan sonra. <laughs> Sen näme etdiň? Oo. E, gitti gitti gitti. Dozasyny köpräk goşupsyň. Gence näme goşan bolmasaň içine? Biraz köpräk bolupdyr. Näme etdiň? Ýa bolgusyz hereketler etme, adam ýaly gapysyny. Aha. Ya içeride bolarmy? Ey, içeride etjeň hereketlere döneýin seniň. Al kelläňi. Al sana. Assarak, assarak edilermi şu hereket ya? Uf. Çaýyň içinde. Ey. Uf. Al sana kelläňi. Al sana kelläňi. Näme etjek bilen? Ay, köpçüligiň içinde ediljek bu hereket mi? Yok, gaty ýalňyş. Astarak gel gittin. Of. Al sana. Çaýyň içinde etme mual hereketler soňy gowulykly gutaranok. Adamlar iki aýakda gyňyrap ýören wagty adam elle ýöremeye çalışýar. Ýöredi de ýöne soňuny sizler gördüňiz. Hawa dostlar, e, videomuzun soňuna geldik. Böyle e, videolaryň soňunyň gelmegini isleýän bolsaňyz kanalyma agza bolup kommentariýada pikiriňizi ýazmagy unutmaň. Ondan näme? Bir başga bir videomda görüşmek arzuwy bilen hoş sag boluň.